Bu tabaktan bir çatal alınca böyle yüzün aydınlandı.
Çok güzel.
Bayıldı. Tuğba'm yapmıştır, Yeşim mi?
Kim yaptıysa eline sağlık.
Ellerine sağlık. Aç bakalım kimmiş bu gelin. Aç. Hızlı. Tuğba.
Öyle kalırsın işte.
Afiyet olsun.
İşte hak, işte adalet.
Dur alnından öpeceğim.
Şimdi
Ha.
Bir tek kekten anlayan
hiç utamadın mı bu tabağı yapıp da
Sen
kayınvalide.
buraya koydun?
utanmadın mı dördüncü tabağa üç verirken hala konuşuyor musun?
Gel gel. Muhallebisini beğendin gel. Onun da.
Ha.
Ona üç ver, gel alnından öpeceğim. Beş aldım.
Hı.
Yeni mi beş aldı?
Evet.
Evet ben iki tane beş aldım, senden ne aldım?
Bir.
Aferin, yine başardın ya.
Bir.
Bari hafta başında başlamasaydın ya. Yine başardın. On bilezik değil, sana bir tane çeyrek gram bile ver- vermem ya. Yok.
Ya Yeşim hak yiyor işte.
Şimdi bak ne dedim ben size?
Ne?
Dalgalı piş- pişiriyor diye.
He.
Sen de şey yapıyorsun, şikayet ediyorsun. Benim en güzel kısmım sana geldi. Az önceki kayınvalideleri yine benim kekimi de beğendi. Benim kayınvalidem benim muhallebimi de beğendi.
Kabarmadı. İnce yeri geldi.
Sırf ince diye bana bir verdi. Sen şu an Yeşim'in muhallebisine ne dedin?
Dur üç verdiğine de bir bakacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Ne dedin
Ben de bakmak
Geldi.
muhallebisine?
istiyorum ya.
Bak bak bakacağım şimdi şu.
Muhallebisi güzeldi değil mi birinci tabağın?
Hadi beş verdiğine bir şey demiyorum.
Öyleyse dörde üç vermeyeceksin, bire vereceksin. Kek ince diye
Tamam.
Yok yok.
elemeyeceksin.
En beğendiğine verdi tamam.
Bir çiğ çiğ çiğ.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel gel kaçma gel.
Çiğ olsun, muhallebisi güzel.
Gel.
Gel gel. Bak bak.
Onun keki pişmiş ama.
Kekin, keki nasıl
Keki mi pişmiş?
Hı.
pişmiş ya?
Şu şu mamayı ben karele bile yapmıyorum.
Pötürleri görmüyorsun. Şöyle bir, bir saniye.
Ben böyle bir mama yaptım mı karele?
Verdin.
Bak kesmiyor bak. Bak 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 bak.
Ay yakından ilk defa görüyorum.
Bak.
Keşke görmez olaydım.
Kekin lütfen içine bakar mısınız? Bakın bak.
Aleyna sana haklısın
Bak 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 bak.
Senin tabağını inceliyorlar Gamze.
demek istemezdim ama çok haklısın.
Bakar mısın?
Senin tabağını inceliyorlar.
Vallahi şuna versem bir nebze. Bak Aleyna'nın tabağına.
Benim tabağım ben baktım yani görmeme gerek yok, gayet güzel.
Dur benimkini de keselim. Al kek işte.
Vay be bugünleri de gördük ya Aleyna.
İçine ne koydun beyazlatmak için?
Ha?
Pudra mı?
Karıştırmamış pancar şeyini karıştırmamış.
Şey inşaat çalışması yapıyordum.
Ne koydun?
En farklı en
Ebru sanatı yapmış. Ebru.
Aa, beyaz çimento.
farklı tabak seninki Aleyna.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben karele yüz, yüzlerce kez mama yaptım. Onda bile şöyle bir şey çıkartmadım. Hadi kareli de geçtim. Üç sezondur. Şöyle bir tabak çıkardım mı ben sana?
Çıkartmadı.
Evet, benim beşimi,
Şimdi ne çıkart?
Çıkart.
tar beşimi tartışma yani.
Dördüncü tabaktan bahsediyorum.
Üçü tar dördü tartış.
Dördüncüden değil, üçüncüden bahset.
Tamam, birincisinde bak en güzel kabarmış geldi.
En güzel o.
Bir tane köşesi demek ki sana denk gelmiş. Bir bak. Bak rengini almış mı, muhallebisi nasıl?
Ama üçüncünün muhallebisi daha güzel.
Tamam ona beşi verdin.
Evet, güzel. Bana o kayınvalide de muhallebisi güzel dedi. Gönül annem de güzel dedi.
Ha.
Bir verdi. Beyhan teyze.
Bari dürüst ol, artık verdim biri.
Beyhan teyze gördün mü?
Ateş olsan cürmün kadar yeri yakın. Ne öreyim ki yani?
Değil mi? Biz böyle tek başıma.
Sakat kolumla en güzel keki ben yaptım.
Ya aman.
Bak bu kolla ha.
Ya.
Öyle bir kek çıkardım. Kendimi tebrik ediyorum.
Bir tek senden beş aldı.
Ama kayınvalidemi olabilir.
Evet, kabarmaya.
Gönül abla en güzelini ben yaptım.
Şimdi kim gelecek? Şimdi kayınvalide Hacer abla gelecek.
Aha yandık.
Yine bana beş verecek.
Skala, skala onu mu tutacağız? Yandık.
Ne günlere kaldık.
Bence bütün kayınvalideler seninle alakalı bir fikri olmadığı için sana beş vermiş.
Aleyna'nın tabağını skala göstereceğimiz günler geldi.
Kayınvalidenin bilmesi lazım. Onun bilmediğine göre lezzet olmayabilir
Neyi?
Ama ama
tabağı.
Kayınvalidem üç sezondur neyi bildi ki bugün bilsin?
Yeşim müsait ama kuzumu en güzel benimki.
Tamam işte onun bilmesi gereken bilmiyorsa sorun onda değil bence.
Ben burada tek başıma yarışıyorum.
Senin yapamamanda.
Ona alışkınım. Alışkınım. Onda hiç sıkıntı yok. Ben ondan bir şey beklemiyorum. Mucizeler yaratmasını da beklemiyorum. Beğendiğine ver, beğenmediğine verme. beş bir bir kullan. Verme. Hiç kimseye verme madem öyle. Tamam mı? Ben tamam benim tabağımı beğenmedin mi? Yalandan bir tane üç iki dağıtmanıza gerek yok ya. Beğenmediyseniz kendinizi zorlamayın. Ya bir de var. Ben kendimden o kadar eminim ki beş gün değil, iki üç gün bile zar zor. Ama Allah'ıma çok şükür ki sadece sen puan vermiyorsun. Diğer kayınvalideler sağ olsun. Onlar sayesinde ben daha kalkınırım.
O zaman Beyhan teyze haftanın beş günü bana beş ver, sana beş bilezik.
Oo.
Ciddi de söylüyorum, yemin ediyorum da sana takacağım.
Vallahi de bulur. Vallahi bulur. Beni bulamaz.
Beş günü ver, bak vermezsen benim de adım Tuğba değil, o kadar da Mert'im.
Bulur.
Vay Beyhan abla, her yerden kazanıyorsun, kârdasın. Günün kritiğini yapıyoruz. Pazartesi kritiği bu. Son nokta Hacer Sultanım'da.